Selamlar herkese. Bugün yeni bir videoyla da karşınızdayım. Pazar günü, yani dün oynanan İzmir derbisi Altay ile Karşıyaka bir bir berabere kaldı. Altay için kendi evinde de olsa gerçi yani aynı sahada Karşıyaka'da oynuyor. Tabii şöyle bir durum vardı. iki üç haftalık bir ara verildi. Çünkü Mustafa Denizli Stadı Alsancak'taki bakıma alınmıştı. Sezon başlamadan önce yeni çim ekimi yapılmış galiba. Onun ayrıyetten bir ara bakımı gerekliymiş. O sebepten dolayı da bu bakım yapılmış. Karşıyaka maçlarını Atatürk'te oynadı. üç maça falan çıktı Atatürk'te. Tabii bir tanesi Çorlu deplasmanıydı. O yüzden Çorlu'nun stadı da bakımda olduğu için Aziz Kocaoğlu. Onlar da Atatürk'te oynamıştı. Altay'da sanırım bir kere filan dışarıda Atatürk Stadı'nda oynadı. Onun dışında sonunda kendi sahalarına kavuştular. Tabii ev sahibi Altay'dı. Gerçi stat Altay ve Altınordu için yapılmıştı. Altınordu ikinci geri planda kaldığı için, Altay'ın geri planında kaldığı için kızmış, orada oynamayacağını söylemişti. Altay tek başına stadın sahibi şu anda görünüyor. Tek o oynuyor. Karşıyaka'da sahası olmadığı için o stadı tercih ediyor. Orada oynuyor maçlarını. Sonuçta Altay ev sahibi olarak görünüyordu. Karşıyaka bu sahada bu sezon ilk kez deplasman konumuna düştü. Bu sebepten dolayı da telefon çaldı, aklımı karıştırdı. Altay ev sahibi, Karşıyaka deplasman takımı. Bu sebepten dolayı tribünlerde Altaylı taraftarlar vardı. Karşıyaka'da yaklaşık sanırım sekiz yüz on kişilik yer ayrılmıştı. Onların da tamamını doldurmuşlardı. Ben yine çok kişi bekliyordum geleceğini önceki maçlara nazaran. Beklediğimin de üzerinde çıktı. Neredeyse stadın tamamını doldurmuştu Altay taraftarı. Karşıyaka maçı onlar için çok önemliydi. İzmir derbisi ve bu İzmir derbisinde üstün görünmek istiyorlardı. İzmir'in en büyük kim çekişmesi var sürekli. Tabii herkes benim diyor. Buca'ya gitseniz İzmir'in ağası her zaman biziz derler. Altaylılar aynı şeyi söyler. Karşıyakalılar aynı. Göztepe aynı. Bu değişmez. Kaçıncı ligde olursanız olun en büyük kendi taraftarınızdır. Kendi takımınızdır. Bu da Altay'da o büyüklüğünü göstermek için bütün herkes stada akın etti.
Tamamen kendilerine ayrılan yerin tamamına yakınını doldurdu. Maçın başından sonuna kadar da iki takım taraftarı kendi takımları lehine tezahüratlarda bulundu. Hiç susmadılar. Maça Karşıyaka iyi başlayan taraftı. otuz dakika boyunca daha üstündü ama bu üstünlüğünü pozisyona çeviremedi. Aynı şekilde Altay'ın da pek pozisyonu yoktu. otuzuncu dakikadan sonra Altay kıpırdanır gibi oldu. Daha fazla pas yaptı. Pastan rakip yarı alana geçmeyi başardı. Bu otuz dakika boyunca bunu pek yapamamıştı. Topu tuttu maçın ilk yarısının sonlarına doğru. İkinci yarı Karşıyaka'nın mutlak hakimiyeti vardı. Artık yani Altay beraberliğe de razıydı. Küme düşme hattı içerisinde. Karşıyaka'da liderdi. Diğer takımlar maçlarını oynamış, puanlarını eşitlemişti Karşıyaka'yla iki takım. Puan farkını tekrar üçe çıkarmak istiyordu. Bu sebepten dolayı Altay beraberlik için oynadı. Karşıyaka galip gelmek için. Karşıyaka atak yaptı. İlk yarıda kötü paslaşmalar vardı. Topu alıyorlar, güzel saklıyorlar. Ayak hareketleri güzel. Pas verecekler. Önündeki yani bir iki metre ötedeki adama bile pas atmakta zorluk çekebiliyorlardı. İkinci yarı bunu biraz düzelttiler. Kanatları çok kullandılar. İyi paslaşmalar vardı. İyi verkaçlar vardı. Ceza alanı içerisine top gönderildi ama ceza alanı içerisinde ne yet-, istenilen paslar yerini tuttu ne de tutsa da pozisyon son vuruşlar kötüydü. Bunlardan sadece bir tanesini atmayı başardı. Ondan sonra Altay'da oyuncu değişikliği geldi. Geriye düşünce forvet hattını kuvvetlendirdi. Murat Uluç'u sahaya sürdü, kırk dört yaşındaki. O da aslında maçın bir bakıma kaderini değiştirdi. Murat Uluç'un o ileride top tutma kabiliyeti, topu saklama kabiliyeti fol kazandırmasına neden oldu Altay'ın. O folden de golü çıkardı. seksen yedinci dakikada maç beraber, beraber duruma geldi. bir birlik skor vardı tabelada, skor tabelasında. Karşıyaka son dakikalarda, artık kalan dakikalarda bastırmak istedi. Son anda bir pozisyon buldu. Buna değineceğim. Onu da değerlendiremedi. Maç bir bir beraberlikle sona erdi. Taraftarlar arasında gerçi notlarımdan gidersem kimin nasıl oynadığı öyle daha iyi oluyor. Yoksa unutabiliyorum. Şöyle geçelim. Şuraya buradaki yeri açayım. Ekranın puan durumu ve oyuncular var. Biraz aşağılara ineyim.
Karşıyaka maçın başlarında Ensar Akgün solda toplan gidiyordu. Boş arkadaşı vardı. Pas vermedi, vermedi. Döndü, çevresinde döndü, dolaştı ve kaptırdı. Bu da yani sağda arkadaşın var. Bu ilk yarı kötü olduğunu söylemiştim. Böyle basit hatalar yaptı. Sağda, şimdi soldan gidiyorsunuz. Yakının yan, sağda demeyelim de yakınında arkadaşı vardı. Açık seçik görünüyor. Ona pas at, kurtul. Çünkü senin başında iki tane Altaylı oyuncu var. O topu aldı, ona atmadı. Diğer tarafa döndü. Orada kimseyi bulamadı. Tekrar bu tarafa döndü. Yine boşta, yine atmadı. Sonunda iki kişi bastı, aldı topu, kaptırdı. Karşıyaka'nın bu basit hatalar ilk yarı oyununu kötü etkiledi. yedinci dakikada Karşıyaka korner kullandı. Özgür'ün üzerinden kafa vuruşunu yapan Ensar Akgün, kaleci top doksana doğru gitti. Kalecinin de Galip Mendeş'in de boyu biraz kısa. Onun için o topu kornere çelmesi birazcık zor oldu ama golü ön, önlemeyi başardı. sekizinci dakikada Karşıyaka yine köşe vuruşu kullandı. Aynı o kornere, Galip'in kornere çeldiği top tekrar köşe vuruşu kullanıldı. Bu sefer yine Ensar Akgün ön direkteydi. Kafa vuruşunu yaptı. Yandan out'a gitti. on dördüncü dakikada Altay ilk kez ceza alanının içerisine topu gönderdi ama o top gönderdiği top Karşıyaka defansına geldi. Top uzaklaştırıldı ama hemen uzaklaştırılan top yine Altaylı'da kaldı. Bu da ilk şut oldu. Şutu çekti Altay, Altaylı oyuncu. Ama kötü bir vuruştu. Sonuç gelmedi. Şimdi burada iki tane köşe vuruşu, iki tane etkili köşe vuruşu. Karşıyaka duran toplarda çok başarısızdı. Bir türlü düzgün kullanamıyor. Düzgün kullansa da kafa vuracak ya da o topu tamamlayacak oyuncu çıkmıyordu. Bu sefer Altay karşısında yani daha ilk sekiz dakikada rekor kırdı. İki tane kafa vuruşu yaptı. İki tane de güzel orta yaptı. Hem ortalarda rekor kırdı sekiz dakika içerisinde hem de kafa vuruşlarında tamamlamada rekor kırdı. Artık gerisinde siz düşünün, sekizinci dakikadan maçın bitimine kadar yine bayağı bir ortalar olsun, kafa vuruşları, tamamlamalar olsun. Bunda başarılıydı. Tabii Karşıyaka'nın başarısının yanında bu da Altay'ın başarısızlığıydı. Kısa boylu oyunculardan genelde kurulu olduğu için hava toplarında Karşıyaka'ya birazcık boyun eğdi denebilir.
yirmi dokuzuncu dakikada Altay faul atışı kullandı Özgür. Arka direğe yapılan havadan orta bayağı bir havaya dikilmişti. Arka direğe düştü. Orada Yunus Efe Sarıkaya kafa vuruşunu yaptı. Üstten out'a attı. Burada dikkatimi çeken bir şey, yedek kulübeleri önünde iki tane top toplayıcı çocuk vardı. Normalinde üç tane olur. Yarı alanın ortasında biri, diğer yarı alanın ortasında diğeri, tam merkezde orta sahanın ortasında da başka bir top toplayıcı olur. Bu orta sahada yoktu. Oradan top taca çıktığında top birazcık yani gecikmeli oyuna girdi. Şimdi nedir? Bazen top öyle hızlı verir ki top toplayıcılar bu ev sahibi takım için gol pozisyonu yaratabilir. Yani top toplayıcılar da gol atmak için bir avantaj olabilir ama orta sahanın ortasında öyle bir durum olmuş olsa da o top çabuk verilemeyecekti. Orada oyuncu, orada top toplayıcı yoktu. Şöyle bir dikkat ettim. Nereye gitti bu top toplayıcı? Baktım. Sağ ta- şeyde sağ taraf diyorum da konuk takım tribünün önünde üç tane top toplayıcı çocuk vardı. Üçü de oraya gitmiş. Normalde iki tane olur. Biri kalenin diğer bir tarafında, diğeri de diğer tarafında olur. Burada iki tane top toplayıcı çocuk yan yana muhabbet ediyorlardı. Kale direğinin hemen yanında. Diğeri de diğer taraftaydı. Yani orada orta sahanın ortasında merkezde olmayan olması gereken top toplayıcı kale arkasındaydı. Sonra ikinci yarı pek dikkat edemedim. İkinci yarıda yerine geçti mi, uyardılar mı? Maça odaklanınca maçta ikinci yarı biraz tempo kazandı. O yüzden de tam dikkat edemedim. otuz üçüncü dakikada Altay tehlikesi vardı. Altay iyi pas yapamadı. Yani dedim bir otuzdan kırk beşinci dakikalar arasında ilk yarının sonlarında biraz pastan gitti. Ama genelde topları iyi pas yapamadığı için uzun oynadı. Uzun toplarda da Karşıyaka defansı başarılıydı. Karşıyaka defansı zaten bu konularda çok iyi. Defansif açıdan Karşıyaka ligin en iyisi bile denebilir. Bir işte ofansif yönden son vuruşlarda biraz aksama var. Bu da Karşıyaka'nın maçlarını zor kazanmasına sebep veriyor. Geçen hafta Nazilli mesela ikinci yarı tek kale oynamıştı ve birisi de yorum yapmıştı. Sürekli tek kale tek kale oynadı Nazilli demişsin, başka bir şey bilmiyor musun? E tabi böyle yorumlamalar falan oluyor. Neyse ki küfür hakaret yoktu. Ben yine de o anda sileyim dedim. Sildim o yorumu. Karşıyaka'ya karşı tek kale rakip oynasa da pozisyon vermiyor. İyi defans yaptığı için. Karşıyaka'nın bu da iyi yönü, şimdiye kadar mağlup olmamasının da en büyük sebeplerinden biri.
İlk yarı pozisyon yok denecek kadar azdı. kırk beş artı üçüncü dakikada Karşıyaka tehlikesi vardı. kırk beş artı üçte yine aynı dakika içerisinde yine Karşıyaka ikinci atağını gerçekleştirdi. Burada da ceza alanı içerisinde topu alan isim Yasin Uzunoğlu'ydu. Yönü kale sağında, yönü bu tarafa doğru dönük, top buradan geldi. Sağ tarafta kale ve ama kaleyle arasında hemen dibinde Altaylı oyuncu vardı. O topu ileriye doğru hafif açtı bir metre kadar, koştu, döndü. Topu da çok güzel yere vurdu. Kalecinin sonuna uzak direk tarafına vurdu. Ama Galip Mendeş ayağını uzattı topa, o topu çelmeyi başardı ve gol olmasını engelledi. İkinci yarıya Karşıyaka iyi başladığını söylemiştim. Bu dakikalarda, yani ikinci yarının büyük çoğunluğunda Altay geriye çekildi. Defans yapmaya başladı. Gelen topları ileriye gelişi güzel uzaklaştırdı. Her uzaklaştırılan top Karşıyaka defansı tarafından alındı. Tekrar atağa dönüştürüldü. Bu da Altay'ın oldukça baskı yemesine sebep verdi. elli beşinci dakikada Karşıyaka tehlikesi vardı. Bu dakikalarda paslarını birazcık düzeltti ilk yarıya göre ama yine bazen basit hatalar yapıyordu. Buna rağmen yine de kaleye gitmeye, ceza alanının içerisine top sokmaya yetti. Basit hatalar yapmasına rağmen elli dokuzuncu dakikada Karşıyaka soldan atağa çıktı. Çizgiye inen oyuncu ceza alanının içerisine görerek yerden pas attı. Birazcık da çizgiden dışarıya doğru ceza alanının içerisine pas attı. Yasin Uzunoğlu vuruşunu yaptı. Karşıyaka'yı öne geçiren golü attı. Altay gereksiz fauller yaptı. Şimdi olmadık yerde fol yapıyor. Pozisyon yokken fol yapıyor ama yani foller de hakemin gözüne batıra batıra yapıyor. Sert foller. Sert fol yapınca sarı kartı alıyor. Toplam beş dokuz tane sarı kart gördü. Neyse ki iki tane sarı kart gören oyuncu olmadı ki çift sarıdan atılmadı. Yani oyun doksan dakikayı bir kişi eksilmeden on bir kişiyle tamamlamayı başardı. Bu sertliği yer, sert oynuyor. Tamam güzel. Karşıyaka'da sert oynuyor ama Karşıyaka dozajında sertlik yapıyor. İki tane sarı kart gördü. Altay dozajı aşıyor. Gençler sert oynamanın o sınırını öğrenmeleri gerekiyor. Ne kadar sert oynayabilirsin onu bilmeleri lazım. Başlarına çok dert açabilir. Gol yedikten sonra hemen oyuna Murat Uluç alındı. altmış dördüncü dakikada ofansif anlamda teknik direktör oyuna müdahale etti Yusuf Şimşek. Tabii onu tutan isim Karşıyaka'nın Erol Zöngür'dü. Erol Zöngür'ün de bir oyun sistemi var. Sert oynar, rakibin üzerine çıkar, kafa vuruşlarını yapar. Birebir de iyi tutar. O da yani öyle çok sert oynar ama futbol kurallarının dışına pek fazla çıkmaz. Bu sebepten dolayı da pek fazla kart yemez. Bu, bunu çok iyi biliyor. Başarılı da bir oyuncu. Sanırım Murat Uluç'a da biraz fazla bunları uygulayınca Murat Uluç çok kızdı. Oyuna girdiği andan itibaren neredeyse sonlara kadar ikisi arasında bir gerilim yaşandı. Tabi bu gerilimin sonunda bir şey var. Onu da değineceğim. Murat Uluç üzerine yürüdü, parmağını gösterdi, bir şeyler söyledi ama Erol bunun karşısında sesini çıkarmadı. Orada sessiz kaldı. Sanki yani büyüğünüz gelir size laf söyler, siz büyüktür diye sesinizi çıkarmazsınız. Aynı öyle bir durum vardı. Say, sanırım birazcık o saygı ve saygıdan ve sevgiden dolayı Erol Zöngür Murat'a sesini çıkarmadı. kırk dört yaşında Murat neredeyse Türkiye'nin en yaşlı profesyonel futbolcusu da denebilir. Başka daha yaşlısı var mı bilmiyorum, sanmıyorum da. O da sesini çıkarmadı ama Murat bayağı bir kızgınlığını değişik pozisyonlarda sürdürdü. altmış dokuzuncu dakikada ha burada bir şey atladım. Murat Uluç girerken Özgür, Kaptan Özgür pazu bandını kendisine vermek istedi. O koşarak girdi. Hayır istemiyorum dedi. Pozisyon vardı. Altay atağa kalkacaktı. Taç atış kullanacaktı. Hemen oraya koştu. Pazu bandını almadı ve Özgür Özkaya maçın bitimine kadar kaptanlık görevini üstlendi.
altmış dokuzuncu dakikada Altay sağdan atağa kalktı. Orada Altaylı oyuncu topu sürdü. O isim şuradan bakayım, Onur Efe'ydi. İçeriye yerden attı. Defansı da arkasına almıştı. Sol tarafta topu gönderdi. Top Karşıyaka'da bir kaleci vardı. Bir de defansa koşan oyuncu vardı. İkisini de geçti. Arkada Murat Uluç, o da deparlan koşuyordu. Kale içerisinde altı pasın içerisine gelen topa kıl payı kaçırdığı denebilir. Yatarak vurmak istedi. Anca öyle yetişebilirdi ama öyle de yetişemedi. Top geçti ve boş kaleye gol atabilecekti. Yani bir yarım adım önde olsaydı golü atmıştı. Beraberliği bu yarım metre, hatta yani otuz santim, yirmi santim de denebilir. yirmi santimden beraberlik golünü kaçırdı. yetmiş birinci dakikada Karşıyaka faul kullandı. Orta yapılan ortaya kafa vuruşunu yapan Ensar Akgündü üstten out attı. Özgür Özkaya taç atışını kullanırken hakem tekrarlattı. Ayağını kaldırmıştı galiba. Ben de dikkat ettim, yani normal gibi geldi bana. Oysa ki yani çok değişik taç atışları vardı maçta. Bunu geçtik, ben önceki köşe yazılarımda da videolarımda da değinmiştim. Uzun taç atanların çoğu yanlış atıyor. Bir ayak yerden kesiliyor. Hakemler onlara dikkat etmiyor, tekrarlatmıyor. Bu maçta Özgür benim dikkatimi çekmedi ama hakem ona hatalı attın diye topu taç atışını rakip takıma, Karşıyaka'ya verdi. yetmiş dördüncü dakikada Karşıyaka uzun bir top oynadı. Yasin Uzunoğlu arkaya sarktı. Ama Altaylı oyuncular topu kafayla uzaklaştırmayı başardı. Bu da tehlikeli bir ataktı Karşıyaka adına. yetmiş sekizinci dakikada Karşıyaka hızlı hücuma çıktı. Sağ tarafta arkadan koşup gelen Erhan Öztürk destek verdi atağa. Sağ taraftan defans arkasına koşu yaptı. Onun önüne atılan top, Erhan topu tuttu. Ortasını yaptı ama top yerini bulmadı. Pasını verdi ama top yerini bulmadı.
Defans araya girdi. Bu pasın hücum oyuncularıyla buluşmasını engelledi. seksen ikinci dakikada Karşıyaka soldan atağa çıktı. Ferdi Burgaz soldan çizgiye indi. Ceza alanı içerisinde geriye doğru pasını çıkarttı. Yasin Uzunoğlu, pardon, Erhan Öztürk. Erhan Öztürk topu düzeltti. Vurdu, out'a attı. Bu da Karşıyaka adına önemli bir pozisyondu. seksen dördüncü dakikada Karşıyaka'dan Erhan topu iyi sakladı. Rakibini geçti. Pasını attı. Dar alan içerisinde, altı pasın içerisinde Tolga Ünlü topa vurmayı başaramadı. Rakiplerinde defansında tabii ki orada temasları filan topa iyi vurmasını engelledi. seksen sekizinci dakikada Altay faulü kullandı. Faulü pas olarak kullandı. Herkes orada kaleye vurmasını beklerken Altay'ın kaleyi cepheden gören bir yerde bulunan Onur Efe'nin önüne top yerden atıldı. Onur Efe'nin de ayağına öyle güzel oturdu ki o top yerden kale, kale direğinin dibine doğru gitti. Kaleci Muharrem Tunay Meral uzandı ama o topu çıkarmayı başaramadı ve skora denge geldi. Özgür sertliğiyle tanınan bir oyuncu Özgür Özkaya Altay'da çok sert oynar, rakiplerinden çok didişir, hakeme çok itiraz eder ama bu karşılaşmada öyle ufak tefek hareketler dışında ne sertliğini gördüm ne hakemden çok didiştiğini gördüm. Birkaç kere sadece hakeme bir şeyler söyledi. Çok sakin oynadı. Bilmiyorum, belki de İzmir takımıyla oynuyordu. O yüzden yıllardır da İzmir'de görev yapıyor. İzmir'e İzmir takımı olduğu için pek ses çıkarmak istememiş olabilir. Bakıyorum Zeytinburnu, Fatih Karagümrük, Beylerbeyi, Şanlıurfa, Torku Konya, Bolu Gaziantep ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Altay'a geliyor ve iki bin yirmi beş yılındayız. Yaklaşık dokuz senedir İzmir'de. Artık o da İzmirli oldu. Doğum yeri İstanbul.
İki takım da tribünde küfür yoktu. İki takım tribünlerinden küfürler yoktu. Ama işte golden sonra kısa bir süre de olsa Karşıyakalılar küfür ettiler. Bir de sahaya yabancı madde attılar. Bu da tabii Galip Ben Mendeş, Altay kalecisi. Onun tarafındaydı kale arkası. O da birazcık yabancı madde gelince out atışını kullanmak istemedi. Hakem zorladı, kullandırttı. Böyle de bir durum vardı. doksan artı dördüncü dakikada Karşıyaka soldan atağa çıktı. Orta geldi. Kafa vuruşunu yapan isim Yasin Uzunoğlu'ydu. Galip Mendeş ikinci kritik pozisyonu önledi. Burada da o topu çıkarmayı başardı. Yani Galip Mendeş, kaleci Galip Mendeş iki tane önemli kurtarışlar yaptı. Burada yine uzatma dakikalarında gerilimler vardı iki takım arasında. Sonra bir pozisyonda Karşıyaka duran top kullanacaktı. O duran topa doksan artılar da artık maç da bitmek üzereydi. Erol Zöngür ileriye çıktı. Tabi orada Murat Uluç da defansa gelmişti. Murat Uluç'un gitti sırtında şöyle bir dostça dokundu. Bu da tabii ki önemli bir durumdu. Yani gerilimi azaltmak adına iyi bir hareketti. Ve maç bir bir beraberlikle sona erdi. Kazanan taraf aslında Altay oldu. Onlar için küme düşme hattındaydı. Bir puan Karşıyaka'dan, liderden bir puan çıkarmak büyük iş. Karşıyaka içinde yani küme düşme hattındaki bir takımdan bir bir berabere kalmakta kötü bir durum ama genelde derbilerde kimin kazanacağı belli olmuyor. Derbilerin havası farklı oluyor. İstanbul'daki derbilerde aynı şekilde geçiyor. Özellikle üç büyükler arasında en kötü durumdaki takım bile en iyi durumdaki takımı gidip deplasmanda bile yenebiliyor. Bu tür şeyler normal. Topla oynama yüzde kırka yüzde altmış Karşıyaka daha fazla topla oynuyor. on beşe üç daha fazla şut çekiyor. Daha etkili, çok daha etkiliydi. Ama sadece bir gol atabildi. İsabetli şut beşe bir. Altay'ın isabetli şutu gol oldu. Karşıyaka beş isabetten bir tane gol çıkarabildi. sekize iki Karşıyaka daha fazla köşe vuruşu kullandı. Faullerde yirmi bire on iki Karşıyaka daha fazla faul yaptı. Ya pardon, Altay daha fazla faul yaptı. Karşıyaka çok faul yapan bir takımdı ama Altay kadar değildi ki bu da istatistikler gösterdi. Offside'lar iki kere Karşıyaka düşmüş. Altay'ın hiç offside yok. Bu arada ilk on birler, ilk on bir değerinde iki yüz yetmiş beş bin euro Altay, dört yüz altmış bin euro Karşıyaka. Karşıyaka Üstün bu konuda. Bu maç sonrasında Karşıyaka on dokuz olan puanını yirmiye yükseltti. Belediye Kütahya Spor, Uşak Spor ve Denizli İdman Yurdu. Kazanan takımlar haftayı bakıyorum, Denizli burada neredeymiş? Denizli bir sıfır yenmiş Bornova'yı. üç takım kazanıyor. Puanları eşitlemişti. Bir puan üzerine çıktı Kütahya ile Uşak'ın Karşıyaka. Ama tabii bu hafta iki puan kapanmış oldu. Fark Karşıyaka'nın ikinci sıradaki ve üçüncü sıradaki takımlarla. Altay beş puandaydı. Bir puan daha aldı. Küme düşme hattı dışına çıktı. on iki puan, on ikinci sırada altı puanla İzmir Çorlu küme düşme hattı içerisinde yer alıyor şu anda. Dedikten sonra bu maç hakkında da penaltı, Karşıyaka bayağı bir isyan etti başkan maçtan sonra basına verdiği açıklamalarda, ama tabii ki ben tekrarını izlemedim. Karşılaşmaların o pozisyonları iyi göremedim. Son dakikada bir fol pozisyonu vardı. Yasin Uzunoğlu'na kalecinin yaptığı bir fol bekledi Karşıyaka orada. Penaltı diyorlar. Bana tabii orada kendini yere atmış gibi geldi. Ama temas var mıydı yok muydu? Futbolcu da şimdi orada Yasin de kendini öyle bir bıraktı ki ben fol istiyorum, bana fol ver dercesine, yani ben bana fol yaptı ondan düştüm değil de bana fol ver, bak bu fol istiyorum, gör bak nasıl düşüyorum dercesine bir düşüştü. Tabii öyle olunca da hakemleri, hakem de bu fol değildir dedi, vermedi büyük ihtimalle. Ve artık söylenecek de bir şey kalmadı. Herkese mutlu sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.